Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş, Erdoğan benimle görüşecekti, Bahçeli engel oldu. Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş, C H P lideri Özgür Özel ile görüşmesi sonrası çarpıcı açıklamalarda bulundu. Ankara'da suikast sonucu öldürülen Ülkü Ocakları eski başkanı Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde C H P lideri Özgür Özel ile bir araya geldi. Ateş, basın mensuplarına dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Bahçeli'nin çağrısı karşılık buldu. Ayşe Ateş görüşmenin ardından yaptığı açıklamada, Sayın Cumhurbaşkanı'nın geçen hafta içi benimle görüşeceğini söyledi. Ancak akabinde M H P'nin grup toplantısı oldu. Devlet Bahçeli her zaman olduğu bizi karalamakla, iftira atmakla itham etti. Orada bir çağrıda bulundu. Bunların sırtını sıvazlamayın, dedi. Bence Cumhurbaşkanı ile yapacağım görüşmeden haberi oldu. Bu sebeple Cumhurbaşkanına mesaj gönderdiğini düşünüyorum. Sanırım bu sebeple çağrılmadık. Normalde geçen hafta görüşmemiz gerekiyordu. Ancak görüşme gerçekleşmedi. Bahçeli'nin çağrısı sanırım karşılık buldu, ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile yapılacak görüşme öncesi bu ziyaretin bir anlamı olup olmadığı sorulan Ateş, Özel'i bir Temmuz'da ilk duruşması yapılacak Sinan Ateş cinayeti davasına davet ettiğini söyledi. Özel'in mahkemeye geleceğini belirten Ateş, bu konuya çok insanı bir şekilde yaklaşıyor. Siyasetin dışında tutarak, sanırım evlatlarımın olmasının bunda büyük bir etkisi var, dedi. Özgür Bey'e teşekkür ettim. Bundan sonra da yanımızda durmasını rica ettim. Kızlar tanışmak istiyordu. Kızlarla birlikte dolaştılar. Ondan sonra teşekkür ettik ve ayrıldık. Düşman bildikleri dost oldu. Ateş, şöyle devam etti. Sinan hayattayken Özgür Bey hakkında da, C H P ve Kemal Kılıçdaroğlu hakkında da zaman zaman ağır söylemleri oldu. Bunu bilmelerine rağmen gerçekten bize çok sahip çıktılar. Tüm C H P ailesine çok teşekkür ediyorum. Sinan'ın dost bildikleri düşman, düşman bildikleri de dost oldu. Biz de bunu çok acı bir şekilde tecrübe ettik. A K P Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan ile görüşme talebini hatırlatan Ateş, yaklaşık bir yıldır kendisiyle görüşmek için hem resmi hem gayri resmi girişimlerde bulundum, dedi. Ateş, Erdoğan'ın özel kalemi Hasan Doğan'ın on gün önce kendisini aradığını ve Cumhurbaşkanı ile geçen hafta görüşebileceğini söylediğini aktardı. Ateş, görüşmenin M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin grup toplantısından sonra gerçekleşmediği öne sürdü. Bahçeli her zaman yaptığı gibi suçluların önüne bir set çekerek, bizi karalamadı, yine her zaman olduğu gibi vatan düşmanlığıyla itham etti. Orada bir çağrıda bulunarak, bunların sırtını sıvazlamayın, bunları korumayın, dedi. Bence Cumhurbaşkanı ile yapacağım görüşmeden haberi oldu ve burada Cumhurbaşkanına mesaj gönderdiğini düşünüyorum. Yani bizi korumaması ve bizimle görüşmemesine yönelik böyle bir üstü kapalı çağrıda bulundu. Sanırım bu nedenle görüşme gerçekleşmedi. Normalde geçen hafta içi kendisi bizi kabul edecekti ancak olmadı. Devlet Bahçeli'nin çağrısı sanırım karşılık buldu.